İsmim Kaan. İzmir'de köyde yaşıyoruz. Yaklaşık yedi yıldır şehir hayatını bırakıp köye göç ettik. Kendime hiç özen göstermedim açıkçası eve, bahçeye, çocuklara ve bir karar verdim. Kendimle de ilgileneceğim. Çok büyük rahatsızlıklar yaşadım geçtiğimiz yıl ve saç ektirmeye karar verdim. Saçlarım çok seyrekti. Aslında çocukken çok gür saçlarım vardı ama bu zamanla genetik faktörler, stres vesaire saçları döktü ve eski halime dönmek istedim. Saç ektirmeye nasıl karar verdim? Aslında hep bunu biliyordum. Hani saç ekim işlemlerinin yapıldığı, hatta ülkemizde bunun çok iyi gittiğini biliyordum. Ufak ufak araştırmalar yapıyordum. Zaten sosyal medyada hani karşıma çıkartıyordu açıkçası bunları. Ama cesaret edemiyordum bunu yaptırmaya. Yani nasıldır, nedir, zor mudur? Ya bir de çok farklı şeyler düşünüyor insan. Sanki şey gibi düşünülüyor. Başkasının saçını alıp size ekiyorlarmış gibi ama öyle bir şey yok. Aslında sizin kafanızdaki kökler yer değiştiriyor. Bunları öğrendikçe biraz daha yaklaştım bu düşünceye. Ee, çok yakın bir çocukluk arkadaşım saç ekimi yaptırdı ve bana sürecini böyle an ve an paylaştı. İşte ekim yapıldığı zaman ondan sonraki süreci falan. Ee, derken ben de kafaya koydum. Ee, EMPS Kliniğe geldim. Ee, bir anda nasıl oldu ben de anlamadım. Aslında çok düşünüp taşınmaya da gerek yok. Karar verdiyseniz hemen yaptırmanız gerekiyor. O şekilde saç ekimimi gerçekleştirdik. Ya şimdi tabii ki hijyen çok önemli, yapılan teknik önemli. Zaten onlarla da ilgili burada çok güzel bilgiler verildi bana. Mesela şeyi unutmuyorum, safir uçlu kalem, o benim kafamda mesela çok yer etmişti. Çünkü hala eski usulle mesela jiletle bile kanal açan yerler olduğunu öğrendim. Ve bunun iyileşme sürecini de çok geciktirdiğini öğrendim. Mesela çok kötü Has, yani yaraların oluştuğunu. Bunlarla ilgili içimi rahatlattı EMPS Klinik. O yüzden burayı tercih ettim. Operasyona gelmeden önce aslında şöyle, ben ilk önce kök hücre tedavisine geldim.
E, kök hücre, yani uzaktan geldiğimiz için tabii buradaki arkadaşlar da gelmişken Kaan Bey sizin ekiminizi de yapalım dediler. Ve ben bir iki gün sonra kendimi operasyonda buldum. Aslında kendinizi hazırlamadan çok hızlı bir şekilde girmek daha etkili oluyor. Çünkü kafanızda kurmuyorsunuz, endişelenmiyorsunuz. Bir anda oluyor, bitiyor. Ama yaptıracak insanlara gerçekten tavsiye ediyorum. Yani çok fazla düşünmeyin. Yani sonuç bu, hani ben de inanamıyordum nasıl olacağını. Ama gerçekten değişiyorsunuz yani. Sadece hayatınızdan bir ayı istirahatinize ayırın. Bir ayı kendinize ayırın. Evde istirahat edin. Saçınıza iyi bakın operasyondan sonra. Bir aylık mücadele sonunda güzel bir görüntüye sahip olacaksınız. Operasyon günü tabii herkes gibi endişeliydim. Ee, ama sağ olsun burada çalışan arkadaşlar beni her türlü rahatlattılar. Ee, moral motivasyon verdiler. İşte yapılacakları işlemleri önceden söylediler. Operasyonda acıyı şu şekilde, yani tabii ki şimdi bir anestezi iğnesi vuruyorlar uyuşturmak için kafaya. O anestezi iğnesi yakıyor ama o anestezi iğnesini olduktan sonra hiçbir şekilde hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Sadece anestezi iğnesinin acısını hissediyorsunuz. Benim için açıkçası dayanılmayacak bir şey değildi. Aman aman hani sıkıntı yaratan bir durum yaşamadım. Sadece uzun bir operasyon tabii. O biraz insanı sıkıyor, yoruyor. Ama benim sorunsuz geçti. Operasyondan sonra hemen eve gitmedim. Aslında gidilebilirdi. Ama ertesi gün yıkaması yapıldı bana burada. Bandajım çıkarıldı. Burada özel solüsyonlarla, şampuanlarla kafamın ilk yıkaması gerçekleştirildi ve bize eğitim verdiler. İşte evde nasıl yıkamamız gerekiyor, işte ne kadar hassas olmamız gerekiyor, hangi ilaçları kullanmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili bilgiler verdiler ve biz bu şekilde ikinci günü burada geçirdikten sonra evimize gittik. Şimdi dürüst olmak gerekirse ilk gece biraz sıkıntılıydı. Yani sıkıntılıydı derken yatma konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü sağa sola dönemiyorsunuz. Ee, bu EMPCLINICS size bir boyunluk veriyor, böyle şişme. Bu şekilde dümdüz yatıyorsunuz. Yani yatma durumu eğreti oluyor. Bir de tabii kafanızda şimdi anestezi iğneleri, ilaçlar e, olduğu için bunlar enseden akıyor. Yani vücuttan atılıyor. Yani ilk iki ve üçüncü gün biraz zorluydu ama dediğim gibi yani bunlar dayanılmayacak ya da katlanılmayacak şeyler değil. Yani gözle büyütmeye gerek yok. İlk yıkamaya operasyondan sonraki ikinci gün geldik. Orada özel solüsyonlar ve şampuanlarla kafamın nasıl yıkanacağı anlatıldı ve uygulamalı olarak gösterildi. Biz de ondan sonraki süreçte evde artık kendimiz yapmaya başladık. İşte hangi ilaçları kullanacağımızla ilgili bilgiler verildi. Benim ilk yıkamam burada gerçekleşti. Benim ilk on günüm evde geçti tabii ki. Dışarıda işe gitmedim. Kafamda tabii ki bir ilaç yoğunluğu olduğu için yüzümde hafif şişlik vardı ama çok güzel bilgiler verdikleri için bu şişlik yüzüme inmedi mesela. Ağrımsızım İster istemez oldu ama verilen ilaçlarla bunları kısmen azalttık. Öyle çok büyük şikayetim olmadı. Sağ olsun eşim her gün on günlük süreç boyunca evde özel yıkama yaptık tabii saçımı. Eşimle beraber bu süreci atlattık. O yüzden ben çok büyük sıkıntı yaşamadım. Şok dökülme kısmı da şöyle, ben şok dökülme yaşayacağımı bekleyerek hep bu sürece başladım aslında. Çünkü çevremde bunu yaptıranların herkeste şok dökülme oldu ama bende hiç şok dökülme olmadı. Tek tük tabii ki dökülen saçlarım oldu ama benim ekim yapıldıktan sonra saçlarım direkt uzamaya başladı. Bir şok dökülme yaşamadım. Zaten çevremdeki bu işte ilgilenen herkes direkt beni görünce o Kaan saçları iyi olmuş, hayırlı olsun. Hani böyle bir <laughs> iletişim şeyi oldu bizimle, yani bir sosyallik oldu. Görenler tabii eski halime göre beğeniyorlar yani. Ben de mutlu oluyorum, motive oluyorum. İlaçlarımı devamlı kullandım. Verdikleri vitamin haplarını, solüsyonları böyle su içer gibi her gün güne başladığımda sabah akşam sıktım. Özel verdikleri şampuanı devamlı o günden beri kullanıyorum. Araya başka hiçbir şey katmadım. P R P'de şöyle, P R P şu an ilk P R P'mi oluyorum. Aslında biraz geciktirdim. Daha sık ve çok gelmem gerekiyordu ama biz uzakta yaşadığımız için, hani başka yere de yaptırmak istemediğim için biraz gecikti. Ama P R P'ye ne kadar sık olursa bence gelişim ve görüntü daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. EMPCLINICS'ten çok memnunuz. Yani soranlara zaten direkt özellikle tavsiye ettiğim bir yer. Ya gerçekten hani bunu şey diye söylemiyorum. Yani o kadar güzel ilgi, alaka, işlemler o kadar sağlıklı ve hijyenik koşullarda yapılıyor ki ya ben gerçekten çok memnunum. Yaptıracak insanlara en azından gelip bu ortamı bir soluyup buradaki insanlardan bir bilgi almalarını tavsiye ederim. Ya bu binayı bir gezmelerini tavsiye ederim. Burada gerçekten değişik bir atmosfer var. EMPCLINICS'e çok teşekkürlerimi iletiyorum. Beni çok güzel saçlara kavuşturdular. Artık daha mutlu bir şekilde yaşıyorum.